Mandalina şeker abi. Hadi mandalina şeker abi.
Al abi, al abi, al abi.
Al mı? Bak 15 liralık olsun mu? Pazarın genel durumu sebzelerde artış yok. Domates, biber, patlıcan, salata hepsi 10 lira. Havuç, turp 10 lira. Marul 7,5 10 lira. Pırasa 10 lira. Ispanak 10 lira 15 lira. Elma, portakal, elma, mandalin 10 lira 7,5 lira. Üzüm sezon sonu 12,5 lira. Yani vatandaşın cebine göre pazar. Tarla biberi, biber, patlıcanın sonu. Artık domates bitti. Domatesin tarlanın sonu geçen haftalarda bitirdik. Şimdi seraya başladık.
Kış ayına dönerken yaz mahsullerinin tamamen sonuna eriştik gibi. Kış sezonu içinde sera mahsulleri çıkmaya başladı. Ama millette seraya rağbet yok. Biliyorsun fasulye bu sene tarlalarda gözükmediği için turşuluk, kelem, pırasa, marul, yani yeşillik oranına yeşiller rağbet var. Bu da yani satıcıyı da yeşilliğe yönlendiriyor.